Herkese merhaba, ben Alperen. Bugün sizlere eğer oyun sektörüyle ilgileniyorsanız veya oyun sektörüne adım atmak istiyorsanız çok önemli konulardan bahsedeceğim. Bu videoyu sonuna kadar izlemenizi öneririm. Bu videoyu konulara ayırdım. Sırasıyla gideceğiz. Hadi gelin başlayalım. Arkadaşlar bunu belki daha önce duymamış olabilirsiniz ama bırakın oyun yapıp bu oyunu satmayı veya oyundaki reklam üzerinden para kazanmayı, sadece oyun yöneterek dahi para kazanabilirsiniz. Peki bu nasıl oluyor? Durum şundan ibaret. Herkes her konuda başarılı olamayabilir. Bazı insanlar inşa etmekte iyidir. Bazı insanlar o inşa edilen yapıyı tanıtmakta, yani pazarlamakta iyidir. Pazarlama konusunda kendinize güveniyorsanız ve güzel bir oyun fikriniz var ise sizin için oyun yapacak bir sürü insan var. Ama bunun için belirli bir sermayeye de ihtiyacınız var. Bunu unutmayın. Yani illa bir oyundan para kazanmak için o oyunu sizin yapmanıza gerek yok. O oyunun sadece yapımını yönetiyor olabilirsiniz veya sadece fikri verip oyunu pazarlayan kişi de siz olabilirsiniz. Bu tamamen bütçenize ve çalıştığınız kişilere dayalı. Yani kısaca oyun yapmadan dahi bu sektörde para kazanabilirsiniz. Ama bizim asıl ilgi duyduğumuz nokta oyun yapmak olduğu için gelelim oyun yaparak nasıl para kazanacağımıza. Oyun yaparak para kazanacağınız üç yol var. Birinci yol yazılım mühendisliği, grafik tasarımı veya dijital oyun tasarımı gibi üniversitede oyun yapmak üzerine bir bölüm okuyup mezun olup bu sektörde herhangi bir şirkete girip çalışmak. Neredeyse herkes bu yolu izliyor. Bu yöntemin iyi ve kötü yanları var tabii ki de. Ben üniversitede bu bölümlerin zorluğundan bahsetmeyeceğim. Çünkü bu göreceli bir kavram. Kimi insan bir şeyi bir kere dinleyerek öğrenirken kimi insan üç dört defa dinleyerek veya tekrar ederek öğrenebilir. Benim bahsedeceğim konu mezun olup bir işe girdiğinizde bütün şirketler için demiyorum ama genellikle monoton bir şekilde birkaç günde bir aynı oyunları yapacaksınız. Şirketler sizi büyük ölçüde kısıtlayacak ve genel olarak oyunun yapımında söz sahibi olamayacaksınız. Çünkü hyper casual furyası azalsa da halen devam ediyor. Tabii ki gelecekte bu durum değişebilir ama şu an durum biraz da bundan ibaret. Şimdi gelelim iyi yanına. Evet, sıkıcı ve monoton bir halde olsa da risk yok. O gün işe gidersiniz, işinizi yaparsınız ve ay sonunda paranızı alırsınız. İşte oyun tutacak mı acaba? Şu oyundan zarar mı edeceğim? Unity'nin yeni kural getirdi. Bu şirketimi etkileyecek mi gibi soruları hiçbir zaman düşünmenize gerek kalmayacak. Zaten genel olarak insanlar bu tarz riskleri almak istemediği için en çok tercih edilen yol bu oluyor. İkinci yol ise sipariş doğrultusunda oyun satanlar. Bunu genelde öğrenciler veya oyun sektöründe çalışıp, örnek veriyorum, şirketten akşam dörtte beşte eve geliyordur. Ekstra para kazanmak için vakti vardır. Bu tarz insanlar yapıyor. Peki bu iş nasıl işliyor? Şu şekilde arkadaşlar, oyun yapmayı öğrenen insanlar freelance sitelerde profil oluşturuyor. Kendine bir portfolyo ekliyor ve demin de dediğim gibi genelde oyun yönetecek insanlara istek doğrultusunda oyun yapıyor. Benim size tavsiyem asıl amacınız bu yöntem olmasın. Bu sizin ek geliriniz olsun ama tabii ki de son karar size kalır. Üçüncü yol ise bireysel bir şekilde oyun geliştirmek. Arkadaşlar bu öyle bir yol ki yani derler ya, ya rezil olursun ya vezir. Bu yol biraz da öyle. Riskler de dolu ama başarırsanız da çok ciddi paralar kazanabilirsiniz. Öncelikle söyleyeyim, bu yol çok zor arkadaşlar.
Oyun yapmak her geçen gün daha kolaylaşıyor olabilir ama gene de oyun yapımı basit bir iş değil. Evet, eskisine göre daha rahatsınız, daha fazla kaynak var, daha fazla yardımcı var ama her şeyi kendiniz yapmanız gerektiği için düşündüğünüzden çok daha fazla zorlanacaksınız. Hadi gelin bu konuda detaylı konuşalım. Arkadaşlar ilk önce kendinizi tanımalısınız. Eğer kendinizi tanımıyorsanız denemelisiniz. Bireysel oyun yapmaktan önce oyun yapmak size göre mi bunu anlayın. Bununla alakalı güzel bir videom var. Onu da şu an kartlara koyuyorum. Bu videodan sonra onu bir izleyin veya durdurun bu videoyu. İzlemediyseniz o videoyu izleyin. Sonra buna devam edin. Eğer oyun yapmak bana göre mi diyorsanız bireysel bir şekilde tüm oyunu siz mi yapacaksınız veya kendi alanınızı mı seçeceksiniz, bunu da anlamanız lazım. Eğer derseniz ki ben bir alanda uzmanlaşacağım. Mesela üç boyutlu modelleme. Arkadaşlar çok kısa burada bölüyorum. üç boyutlu modellemeye ilgisi olanlar için benim de Udemy'de bir kursum var. Açıklamalar kısmına linkini bırakıyorum. İsterseniz inceleyebilirsiniz. Hadi gelin videoya devam edelim. Dediğim gibi kendinizi bir alanda uzmanlaştırabilirsiniz. Tabi hangi alan size hitap ediyor bunu öğrenmenin tek yolu denemek. Ama benim gibi bir çılgınsanız her şeyi ben yapacağım ama tüm pastayı da ben yiyeceğim diyorsanız bireysel bir şekilde oyun geliştirebilirsiniz. Beni daha önce hiç izlememiş olanlar olabilir. Diyeceksiniz ki sen nasıl yapıyorsun her şeyi? Şu şekilde arkadaşlar, benim asıl alanım üç boyutlu modelleme. Son yıllarda da kendimi Unity'de geliştirmeye devam ediyorum. Eksiklerim, zayıflıklarım var maalesef ama çok gencim. Yeni şeyler öğrenmekten hiçbir zaman çekinmem. Sizin de bu istikrarda olmanız lazım. Eğer bireysel bir şekilde oyun geliştirmek istiyorsanız, ayrıca beni tanımayanlar, ilk defa izleyenler için diyorum. Bu videodaki bütün oyunları ben yaptım. Hepsi kanalımda devlog olarak yayında. Yorumlar kısmına zaten oynatma listelerini sabitleyeceğim. Son olarak kanalıma abone olarak sen de oyun geliştirme dünyamıza katılabilirsin. Bu arada içerikler hoşuna gidiyorsa beğenmeyi de unutma ki ülke birçok konuda geri kalmışken en azından oyun sektöründe canlansın istiyorum. Belli mi olur? Belki benden gaza gelirsin ve sen de bu sektöre adım atarsın. Bireysel oyun geliştirmekle ilgili son ufak tefek bir şey daha diyeceğim ve diğer konuya geçeceğim. Arkadaşlar insanların ne dediğini önemsemeyin. Genellikle ilk yaptığınız oyunlar vasatın üstü olacak. Oyun yapmakla alakalı hiçbir şey bilmeyen insanlar size boş boş tavsiyeler verecek veya kötü yorumlar yapacak. Onları hiç aldırmayın. Zaten bu sektörde olan iyi insanlar tabii ki de size eleştirdiği yerler olacak ama bunu size kırmadan, özellikle de hevesinizi kırmadan yapabilecekler. Bu konuda izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten de çok güzel bir kitleye sahibim. Yorum yapan arkadaşlar hepsi çok saygılı bir dilde, bir eksik varsa belirtiyor. Ayrıca ben de eleştiriye açık olduğumu her zaman belirtmeye çalışıyorum. Ve şu anda da ben de mobile bir oyun geliştiriyorum. Bu oyunu her şeyle tek başıma kendim yapıyorum. Bu seri bittiğinde size ne kadar para kazandığımı göstereceğim ve bunu çok şeffaf bir şekilde yapacağım. Bu da aklınızdaki bazı soru işaretlerini giderir diye düşünüyorum. Son olarak arkadaşlar bireysel bir şekilde oyun geliştirirken şu mantıkla ilerlemeyin. Ben oturdum bir G T A yaparım, işte tek başıma Kingdom Come yaparım, Assassin's Creed yaparım gibi hayallere kapılmayın. Sizin amacınız gelecek vadeden oyun yapmak olmalı ki yatırım alabilin. Şimdi size güzel bir örnek vereceğim. Minecraft'ın ilk sürümlerine bakın.
Arkadaşlar yani oyun cidden bok gibiydi ama insanlar Minecraft'a odaklanmasının sebebi o dönemlerdeki oyunlardan farklı olarak sonsuz bir dünya ve inanılmaz bir yaratıcılık katıyordu. Yani gelecek vaat ediyordu ve en sonunda ne oldu? Minecraft iki buçuk milyar dolara Microsoft'a satıldı. Şu an sadece bir milyon doların hayatınızı ne kadar değiştireceğinizi düşünün. Adam Minecraft'ı iki buçuk milyar dolara sattı ve o zamanlar Minecraft şu anki halinden uzaktı. Yıl daha iki bin on dörtte arkadaşlar. Bundan hemen hemen on yıl önce. Bu konu hakkında çok detaya girmeyeceğim. Merak edenler zaten araştıracaktır. Size şunu özetlemek istiyorum. Oyununuz mükemmel olmak zorunda değil. Oyununuz gelecek vaat etsin, özgün olsun yeter. Siz her türlü para kazanırsınız. Belki de hayal ettiğinizden çok daha fazla para kazanırsınız. Evet, şimdi gelelim herkesin konuştuğu Unity meselesine. Arkadaşlar bunu detaylı bir şekilde araştırdım ve şu sonuca vardım. Gereksiz bir endişe var. Öncelikle bu kurala kesin bir düzenleme gelecek. Onu belirteyim çünkü kural kendisiyle çelişiyor. Kuralı bilmeyenler için kısaca özetleyeyim. Eskiden Unity'de yüz bin dolar üzeri gelir elde ettiğinizde bizden yüzde beş pay alıyordu. Şimdi ise iki yüz bin dolar ve iki yüz bin indirmeden sonra indirme başı yirmi sent talep ediyor. Birincisi Unity batmakta olduğu gündeme geldi. Arkadaşlar Unity batmaz. Batmaya kalksa bile daha büyük bir şirket kesin satın alır Unity'yi. Ayrıca bu kural gerçek anlamda çok küçük bir kitleye hitap ediyor. Yani şunu demek istiyorum. Siz bir kazanın o iki yüz bin doları, sonrasında zaten düşünürsünüz. Sizin zaten iki yüz bin dolar getirebilecek bir oyununuz var ise bu kural sizi yormaz. Ama gene de ben yirmi sent vermem diyorsanız ki böyle düşünenler olacaktır. O zaman Unity'nin yapay zekasından, Unity'nin geniş kütüphanesinden feragat edip başka bir oyun motoruna geçmeniz gerekecektir. Bu risk tamamen size kalmıştır. Kendinize göre tartın ama bence bu işe olumlu yönden bakın. Eskiden yüz bin dolar kazandığınızda düşünecektiniz bu kazançtan pay vermeyi. Şimdi ise bu miktar iki yüz bin dolar oldu. Bence bu yönden de bakabilirsiniz. Şahsen ben geçenlerde Unreal Engine'e bakayım dedim. Biraz denedim abi, beynim yandı. Gerçekten çok zor geldi bana. Kısaca ben Unity ile devam edeceğim.
Ulan dünya bir düşmanısa bir adama bil ki bu adam Barcelona'dan daha iyi top oynuyor kardeşim, döndürüyor. Adam gibi adam lan, ölürsem onunla ölürüm kardeşim. Ben bununla geldim bununla giderim lan, aceleyim. Düzgün adam kardeşim, ben onu yıllarını tanıyorum. Parayla bu sevgiyi gönlüme satın alamazsın.
Evet, bugün anlatacaklarım bu kadardı. Beni buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Takipte kalın, hoşça kalın.